Evet, Prag Kalesi'ne geldik. Kale deyince böyle surlar içinde vesaire bir şey beklemeyin. Şu katedralin oraya gideceğiz biraz da. Yürüyerek de gelinebilir. Ama biz 22 numaralı tramvayla geldik. Merkezden her yerden 22 numaralı tramvayı bulup önünde inebiliyorsunuz.
Açıklamanın altına tramvay duraklarının isimlerini yazacağız. Aynı şekilde Petrin Kalesi için de, Petrin Kulesi için de hangi duraklarda ineceğinizi yazacağız. Direkt tramvayla ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Çok rahat.
Petrin Kulesi mi çok rahat?
He?
Petrin Kulesi mi çok rahat?
Hayır, tramvayla biraz yürüyeceksiniz ama o kadar yürünecek o kadar da şey değil.
Biraz tırmanılıyor ya. Çok böyle Noel hazırlıkları başlamamış burada. Noel pazarları kurulmadı. Onu Dresden'de gördük. Zaten paylaşacağız yakında da. Şu yapının ön tarafı merkezden de görülüyor. Petrin Kulesi'nden her yerden de görülüyor. Burada yerel rehberler de var. Baş usulü çalışıyorlarmış böyle grup halinde.
Yani
Rehberle de gezebiliyorsunuz ama biz kendimiz tercih ettik. Çünkü çok anlatıyorlar. Yani en iyi ihtimal İngilizce olduğu için arada çok kelime kaçırabiliyorsun ve çok ayakta bekliyorsun. Biz Wikipedia'yı kullanıp gezmeye devam ediyoruz. <laughs> Sarı kafa sapsarı kafa oldu. Şuradan bir fotoğraf alırız aşkım. Şu açıdan da bakalım.
nöbet değişimi. Nöbet.
Ah, nöbet değişimi. Denk geldik. Koş. <laughs> Görüntü için özür dilerim ama.
Euro'dan başlayan maaşları var. Gündüz 2 saat, akşam 2 saat nöbet tutuyorlar. Artık olacak tabii.
Talimatları veriyor. Bir bölgede sürü başına şöyle bir son çeki düzen vermek bir saat sabit duracaklar kımıldamadan. Tabii eldiven kalpak giymiş. Yazın güneş gözlüğü takabiliyorlar. Yağışlı havalarda suyun içerisine giriyorlar. İçeride koğuşlar bölgesi var. Hazır kıta Cumhurbaşkanı bunlar 24 saat görev yapıyorlar. Gündüz gelip akşam 22 saatte gelip 22 saatte hazır kıta Cumhurbaşkanı'nı bekliyorlar. Çek bayrağı, Avrupa Birliği bayrağı 1 Mayıs 2004'te Avrupa Birliği'ne girdiler. Arkasına taktı. İçeriye koğuşlar bölgesine istirahate götürüyor bunları. Bunlar şimdi çay çorbaya. Üşüdüler bunlar. Yapmasınlar. Bunlar da sabit nöbetleri başladı. Buradan geçiş yok. Buradan soldan geçeceğiz. Bariyerler koydular ama askerlerin yanına geçip resim çektirebilirsiniz.
Evet, devir teslim töreni bitti. Saat başı oluyormuş ve buradan giriş yok. Asker koruyor. Girişler soldan Prag Kalesi'ne.
Biraz da eğlenceli, pozitifler. Gezen insanlar biraz da böyle şey olur, dağınık, rahat olur. Şimdi ben bunları şey zamanına geçerim böyle, dalgınlık zamanına çantaya elimi sokarım. Tak.
Oldu kız. Çek o zaman. 3 Türk gruba denk geldik.
Ay.
Hırsızlık konusunda uyardı.
Turla gezenler için. Turlar açık, evet, biliyorsun.
Değil mi? Tecrübe sabittir. Ay Allah korusun. Evet, içeriye bu yapının içine direkt avlusuna giriyoruz. Sapsarı kafa. Şöyle gidelim.
Prag Kalesi hakkında birkaç genel bilgi. Dünyanın en büyük kalelerinden olan Prag Kalesi, Guinness Rekorlar kitabına göre de dünyanın en antik kalesidir. 9. yüzyılda kadar gitmekte ve ilk inşa edilen kısmı kilise binasıdır. Şu anda giriş yaptığımız olan bina.
En antik kale.
En antik kale.
Oo.
Katedral kısmı.
Vay. Öyle.